Arkadaşlar selamun aleyküm. HAFRAYN kanalına hoş geldiniz. Bugün e, karıncalarıma dışarıdan işçi eklemesi yaptım. İşçi karınca eklemesi yaptım. Bir yarım saat kadar gözledim. Ne işçi karıncalar e, kraliçelere zarar verdi ne de e, kraliçeler işçilere zarar verdi. E, onları da formikaryum tüplerinin içine aldım. Şöyle göstereyim hemen size. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle bir düzenek var. Bu formikaryum, bu artwork. Bunlar da onlu test tüpü arkadaşlar. Şu birincinin içindeler, şuradalar. Bunlar boş. Şunun içinde su var. Bu da yemlik koydum. Ne olur ne olmaz. Kış sezonundayız çünkü. Burayı topraklı yaptım ama e, topraklı yapmayın demişlerdi ama artık yaptık bir kere. Bir daha da bozmak istemedim. Karıncaların şeyini açabilirsem bilmiyorum ama şöyle bakayım. Buradan görebiliyor musunuz? Çok da net değil kırmızıdan dolayı ama çıkarsam da kaçacaklar. Şu e, aktarım haznesi. Bismillah, bir bakayım çıkartabilecek miyim? Şöyle şu şekilde. Bu şekildeler arkadaşlar. Şöyle suların şu taraflarda şu kadar su var. E, bunda su var. Bu komple su zaten arkadaşlar. Şunu bir çıkartayım. Şuradan şunu bir çekeyim bakayım. Rahatsız olmazlarsa şöyle göstereyim ben size. Umarım netler ama. Hı. Flaşı açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçine de biraz yem koymuştum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun içi de şu şekilde. Şöyle açayım. Bu şekilde arkadaşlar. Dışarıya çıkmışlar birkaç tanesi. Yol bulmuşlar demek ki. İçeriye de girerlerse tamam. Şuraya gözenekleri ben kendim açtım yaptım. Siparişleri vermiştim. Onlardan yaptım arkadaşlar. Umarım kaçmazlar da. Evet. Şöyle tekrar göstereyim.
Bakın bu boş dediğim gibi. Aha, alt kata da girmişler. Bu da diğer karıncamındı. Maalesef onu bu aralıklar kalmış buralar. Oradan kaçtı. Şu an bu boş. Maalesef. Burada yemlerim var. Arta kalan üç tane test tüpüm var. Su var. Burada pamuklarım var arkadaşlar. Sünger var. Burada malzemeleri koymak için şey var. Burada bir örümcek dostumuz var. Bakın. Hmm. <laughs> Evet, durum şu an bu. Şu an sakin gibiler. Bakın. Diğer karınca pamuğun içine saklanmış. Korktu herhalde. Şöyle bakayım. Hı. Bu da formikaryum dediğim gibi arkadaşlar şöyle. Kırmızı jelatinle kapattım. Kırmızı jelatin arkadaşlar. Ee, karanlık o, o hissediyorlar o, o, orada kendilerini. Karanlıktaymış gibi algılıyorlar. Kırmızıyı siyah olarak algılıyorlar. Aha. <laughs> Neyse, düşmüşken şöyle. Bu da bunun işte içinde aparatı. Bu çift nemlendirmeli. Hem bu altına nem koyuyorsunuz arkadaşlar buraya su. Ben pamuk da serdim uzun süre dursun diye. Bir de bu var tabii böyle. Buradan belki su da içebilirler ama bilmiyorum. Alttaki tüs tüpüne de girmiş bir tane karınca arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görür müsünüz bilmem ama bakın. Bunların ama orada en alttakinde, bunda değil. Bunda değil. Diye bunun altındakinde arkadaşlar. Neyse, daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Hemen kapatalım. Aha. Sıkıştı galiba. Ha, tamam. Buraya pa- pamuk yerine sünger koydum. O gösterdiğim şu sünger var ya. Bu süngerden kesip koydum arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun örümcek kardeş? Bakın. Öldün mü sen yoksa? He? Sen öldün mü? Umarım ölmemişsindir. Hadi git. Aferin, git git git. Neyse. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Hı hı. Şöyle. Bakın geziniyorlar arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Bay bay. Beğendiyseniz, unuttum bu arada. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ee, video, e, abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlarınıza, ailenize, dostlarınıza kanalımdan haber verin. Hoşça kalın, dostça kalın tekrardan. Bay bay.